Merhabalar, bugün Ibis Paint X'ten nasıl boyama yapıyorum onu göstereceğim. Önce galeriye basıyoruz, sonra artıya basıyoruz. Resmi yerleştire tıklıyoruz ve boyamak istediğimiz fotoğrafı seçiyoruz. İptale tıklıyoruz. Altta bir diye bir yer var, oraya basıyoruz ve artıya tıklıyoruz. Ve istediğimiz renkte boyuyoruz. Ben saçı turuncu boyuyorum. Tokayı mor boyuyorum. Dudağı kırmızıya boyuyorum. Gözü lacivert boyuyorum. Farı sarıya boyuyorum. Boyadıktan sonra silgiye basıyoruz ve bulanıklaştıra tıklıyoruz. Bulanıklaştırmanın boyutunu ayarlıyoruz. Sonra 2'ye tıklıyoruz, normale basıyoruz, yumuşak ışığı seçiyoruz. Ok, A basıyoruz ve galeri, M döne tıklıyoruz ve yaptığımız boyamayı izliyoruz. Ve Ibis Paint X'den çıkıyoruz. Bugünlük bu kadardı, kanalıma katılmayı unutmayın, hoşçakalın.